Uzun bir sonra koronavirüs nedeniyle bir zaman bir iki aydır sergi açamıyorduk. Bu nasip oldu bugün. Bismillah ile sergimize başladık.
İnşallah şimdiden sonra iyi olur. Bugün ilk başladık ama kimse de yok yani. Boş.
Korona sebebiyle iki aydır sergi açtığımız yok. Şimdi de açtık, daha sifte ettiğimiz yok.
Ya, ne söyleyeyim, şeydeyiz de, karantinadaydık, çıktık dışarı işte biraz hava alalım diye dolaşıyoruz işte, bir şey yok hani mesafeyi de koruyoruz.
Evet, bugün e, pazar yerlerinde vatandaşlarımıza hizmeti açmışız. Biz de zabıta ekibi olarak vatandaşlarımızı sosyal mesafe konusunda hepimizi uyarıyoruz. Maske konusunda özellikle yan yana dolaşmamaları için elimizden geldiğince vatandaşlarımıza bilgilendiriyoruz.
Vallahi umutla açtık ama şu ana kadar sifte yok. <laughs> Umudumuzu kaybetmeyeceğiz.
Ben, ben de şimdi pek fazla sevmem. Kıymeti bilir. Ha bir de Muhammed'e dokarcası ha. Ha Muhammed.
Zabıta kardeşim. Teşekkür ederiz.
Arastan isterdik diyor. Çıktım ya ara beni. Lastik bir gol. Lastik bir gol.
İyi oldu, bir hava aldık. Yani sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. İnşallah iyi olur.
Bilim Kurulumuzun, e, Sağlık Bakanımızın dediği gibi sosyal mesafeyi koruyacağız. Bu artık bizim olmazsa olmazımız olmuştur. Yani bu aşı çıkana kadar e, kendimizi kollayacağız.
Arastan isterdik diyor. Çıktım ya ara beni. Lastik bir gol. Lastik bir gol.
Vallahi iki aydan beri sergi açamadık. Çok üzgündük. Şu anda huzura kavuştuk. Allah razı olsun.
Uzun bir aradan sonra açıldı. Hiç istirma yok. Bu gidişiyle aç kalacağız. Vatandaş korkudan dışarı çıkamıyor. Gördüğünüz gibi her taraf boş.
Bundan itibaren her gün açılıyordu, açılmayacak. Ee, pazar yerleri serbest olduğundan dolayı bu akşamdan itibaren bu cadde üzerinde bulunan bütün araçlar kalkacak, trafiğe açılacak. Sadece hafta günleri sabah kurulup akşam kaldırılacak yani. Arkadaşlara vermiş olduğumuz talimatlar bunlar.